Hasat zamanı geldi, toprak altından çıkan havucun Avrupa'ya uzanan yolculuğu başladı. Konya'nın Kaşınhanı Mahallesi adeta Türkiye'nin havuç üretim merkezi. Toprak yapısı ve yeraltı su zenginliğiyle lezzetli havuçların yetiştiği mahalleden tonlarca havuç yurt dışına ihraç ediliyor.
Kontrol herhangi bir etmen, karantina etmeni görünmüyorsa veya bir hastalık zarar.
Bölgede kurulan havuç işleme tesisi ve soğuk hava deposuyla havuç kalite kaybına uğramadan paketlenip pazara sunuluyor. Havuç üretiminin her aşaması aynı zamanda önemli bir istihdam kapısı. Konya İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Ergin, havucun katma değerli ürünlere dönüştürülerek ihracatının arttırılabilmesi amacıyla markalaşma çalışmaları yürüttüklerini söyledi.